P artı bir sayısı asal sayı olduğuna göre P artı bir, iki veya ikiden farklı herhangi bir asal sayı ki ikiden farklı bütün asal sayılar da tektir. P artı bir iki ise P bir olabilir. B şıkkındaki ifadede P yerine biri yazarsak sonuç iki olur ki iki bir asal sayıdır. A şıkkına baktığımızda ise P artı üç demiş. P artı üç sayısını P artı bir artı iki şeklinde yazabiliriz. P artı bir tekti. iki ise çift. Tekle çiftin toplamı tek olduğundan P'ye vereceğimiz uygun bir değer için A da asal olabilir. Örneğin P'ye iki dediğimizde iki artı üç eşittir beş olur. beş de bir asal sayıdır. C şıkkına baktığımızda P artı on dokuz ifadesini P artı bir artı on sekiz şeklinde yazabiliriz. P artı bir tekti. on sekiz çift. Tekle çiftin toplamı tek. O zaman C şıkkında uygun bir değer verdiğimizde, örneğin P'ye dört dediğimizde dört artı on dokuz yirmi üç yapacaktır. yirmi üç de asal sayıdır. D şıkkına bakacak olursak P artı sekiz demiş. P artı sekiz sayısını P artı bir artı yedi olarak yazabiliriz. P artı bir tek ve yedi de tek. Topladığımızda sayımız çift. Sayımız çift ise çift olması durumunda P artı sekiz sadece iki olabilir. Tabii ki burayı iki yapan değer eksi altı olduğundan eksi altı artı bir yani eksi beş sayısı asal değildir. Dolayısıyla P artı sekiz ifadesi kesinlikle bir asal sayı belirtmez.